Türkiye'de bildiğiniz gibi böbrek yetmezliği önemli bir sağlık sorunu ve böbrek yetmezliğinin gerçek anlamdaki tek tedavisi de hastalarımızın böbrek nakli olması. Ama bu aile birey nakillerinde bugünkü iki tane hastamız var. Bunlardan bir tanesi Duygu. Kendisi 13 yaşından beri böbrek yetmezliği. 13 yaşındayken de annesinden böbrek nakli yaptık. Hastalarımızın tıbbi testlerini yaparken büyük bir ekip olarak çalışıyoruz. Bu ekip olarak çalışırken de dünya standartlarındaki bütün testleri yapacak bilgi birikimimiz ve imkanlarımız var. Tıbbi testlerini yaparken cerrahi ekibimizin en önemsediği şeylerden bir tanesi tabii ki böbrek kalitesi kadar böbreklerin damar yapıları. Yani bu damarlardaki işte böbrekleri besleyen damarların yapısı, genişlikleri, büyüklükleri, bunları çok ayrıntılı olarak inceliyoruz. Cerrahi ekibimizden de İbrahim Hocam bu değerlere göre de en doğru şekilde hangi organın
Ha, çocuklar ne yapsın işte evdeler.
Şimdi tamamen gelincesi ikinizin üstünden inmiyorlardır şeyleri.
İnmiyorlar, inmiyorlar, sarılıyorlar, öpüyorlar.
İyi, sarılsınlar, öpsünler. Bir tek dışarıdan gelince güzelce onları temizleyin, şey yapın biliyorsun işte tamam, şu anda en büyük şeyimiz enfeksiyon.
Ha, yıkadık onları, temizledik. <laughs> Evet, evet.
Bu ikinci nakil. İlkiyle 16 yıl geçti. İlk nakil olduğunda çocuktun.
Hı hı.
Daha sonra bir genç kız oldun. Sonra
<laughs> Evet.
Eşim.
evlendin. Güzel bir evlilik kurdun.
Hı hı.
Sonra sevgili eşin geldi. Bu sefer ben vereceğim o zaman dedi.
Hı hı.
Evet.
Ama testlerimizi yaptık. Onda da bu sefer uyum sorunu çıktı. Ondan sonra biliyorsun sen
İyi gidiyor, iyi gidiyor işte. İlaçlar düzenli kullanıyorum öyle. Takip süreci var. Her ay geliyoruz, takip ettiriyoruz.
ama yani bunu zaten
Tekrardan onlar da sevindi. Şimdi iyi yani hayatımız. Sizden de Allah razı olsun.
Razı olsun.
en güzeli zaten çocuklarla bu işleri yapmak.
Teşekkürler.
İşte onların başında sağlıklı olarak onları anne babasıyla sağlıklı bir şekilde beraber büyütmeniz.
Yani.
Bugün Duygu 29 yaşında ama bu bizim Duygu'yla ilk karşılaşmamız değil. İlk biz ekip olarak onunla 13 yaşındayken, yani bundan 16 yıl önce karşılaştığımızda bir böbrek yetmezliği sorunu vardı ve o zaman da annesinden böbrek nakli yaptık. Bunun üzerinden tam 16 sene geçti. O zamanlar genç bir çocuktu, sonra genç bir kız oldu, sonra yanındaki eşiyle çok güzel bir evlilikleri oldu ve daha sonrasında da biz onlara torun diyoruz, iki tane de çok güzel çocukları oldu. Ama bu 16 yılın sonunda maalesef böbreğini kaybettik. Böbreği kaybettiği zaman da ikinci nakil şansımız var ama bu ikinci nakiller tabii ki birinciye göre birazcık zor oluyor.
O zaman da ilk önce bir Sağlık Bakanlığı bekleme listesi kaydını yapıyoruz. Bu listede de maalesef 25 bine yakın insan beklemesine rağmen organ bağış kültürü anlamında birazcık zayıf bir ülkeyiz. O zaman da eşi dedi ki ben vereyim o zaman dedi. Biz de hemen tıbbi testlerine başladık ama eşiyle yaptığımız uyum testinde uygunsuzluk çıktı. Bu da tam 2 ay önceydi. Bu 2 aylık süreçte bir sürü testler yaptık, bir sürü tedaviler yaptık, çeşitli planlamalar yaptık. Hem tecrübelerimizi koyduk hem de dünyadaki güncel yapılaşmaları, yeni yapılan tedavilerin hepsini inceleyerek bunları da Duygu'ya uygun olanları kendisine uyguladık. Daha sonra da tamamen aksine Hatay'dan kan grupları birbirine uymayan başka bir çiftimizle de çaprazlayarak, yani onun vericisi Duygu'ya verdi, Duygu'nun eşi de diğer hastamıza vererek de başarılı bir nakili bu ayın başında ekip olarak gerçekleştirdik. İbrahim Hoca'nın başkanlığındaki bir cerrahi ekibimiz çok güzel bir ameliyat yaptı. Sonra da takiplerimizi yine Asuman Hocamızın nefroloji ekibi tarafından takipleri sürdürülmekte. Bugün 3. haftasında diğer hastamızı Hatay'a uğurladık. Duygu da Antalya'da olduğu için tedavilerini birlikte sürdürüyoruz. Ama en güzeli çocuklarıyla ilgili haberleri sanırım onlardan almak hepimizi daha mutlu edecektir. Bir tane eşimiz var. Her ikisi de genç çiftler. Her ikisi de 30'lu yaşlarında olan iki tane çiftimiz. Her iki karı kocanın da birbirine organları uymuyordu. Yani işte tıbbi sebepler nedeniyle. Biz de burada dediğim gibi deneyimlerimizi de ekleyerek onları çapraz nakil yaparak, yani diğer çiftimizdeki eşi Duygu'ya verdi, Duygu'nun eşi de diğer hastamıza vererek onlara nakillerini başarılı bir şekilde bu ayın başında gerçekleştirdik. Ya şimdi böyle bir şey tabii ki yok. Yani nasıl hepimiz doğduğumuzda her iki böbrekle doğuyoruz. Hiçbirimiz herhangi bir sağlık sorunu beklemediğimiz gibi ne kalbimiz için bekliyoruz, ne gözlerimizde işte hepimiz gözlük takmayı bekliyoruz. Ama yıllar içinde vücutlarda, organlarda yıpranma olabiliyor. Duygu'da olduğu gibi 16 yıl. Ama buradaki en önemli nokta Türkiye'de çok kaliteli diyaliz yapılıyor. Çok hasta var, ekipler çok tecrübeliler ve gerçekten diyalizdeki tüm çalışan meslektaşlarımız çok çok büyük emek harcıyorlar. Ama buna rağmen Türk Nefroloji Derneği'nin verilerine göre 10 yılın üzerinde diyalizde yaşayan hasta sayımız maalesef oldukça az. Bunun diğer bir taraftan bakarsak 16 yıl önce çocuk olan Duygu'ya eğer biz nakil yapmasaydık o gün diyalize giren birçok hastamız bu kadar emeğe, bu kadar tecrübeye rağmen diyalizde bugün aramızda olmayacaktı Duygu. Ama biraz önce konuştuğumuz gibi Duygu büyüdü, evlendi, çocuk sahibi oldu, gayet sağlıklı. Bundan sonra da yine aynı şekilde sağlıklı olarak hayatını sürdürecek. Yani bunu dünyada en fazla yapan merkezlerden bir tanesiyiz. Türkiye'de de çok fazla yapıyoruz. Hatta bunlardaki tecrübelerimizi uluslararası yayın haline de getirdik daha önce. Çeşitli yurt dışı kongrelerde de sunduk. Çünkü ülkemizde organ bağışı azlığı nedeniyle hastalarımıza hayat vermek için çeşitli alternatifler üretmek zorundayız. Çapraz nakilde dünyada kabul gören bu yöntemlerden bir tanesi ve biz de bunu çok fazla sayıda her ay 2-3 tane çapraz nakil yapıyoruz. Yani doğanın bir kuralı var. Hepimiz Toprak olacağız, hepimiz toprağa karışacağız ama en büyük miraslarımızı, en büyük bağışımızı organ bağışlayarak birçok insana, Duygu gibi burada görünen görünmeyen birçok insana hayat verebiliriz. Asıl olan hayattır. O evet hiç diyalize girmemiş bir hastaydı. O da 40 yaşında. Onun da eşi dediğim gibi Hatay'dan kendileri geldiler. Hiç diyalize girmemiş bir hastaydı. Ama eşiyle kan grupları uymuyordu onların da. Hastamızın kan grubu sıfırdı, eşinin kan grubu A'ydı. İşte onları da duygularla uyduğu için onlarla çapraz nakil yaparak o da sağlığına kavuştu. Onlar da işte dediğim gibi hiç diyalize girmedikleri için zaten Ağustos ayı başı gibi başvurmuşlardı. Çok kısa sürede de bir çapraz çift bulundu. Nakilleri de gerçekleşti.
Duygu Hanımlar da 2 ay önce gelmiş.
Evet, onlar 2 ay önce geldiler ama işte dediğim gibi kendi aralarında sorun çıktığı için onlarda uzun bir tedavi sürecimiz oldu. Ama diğer tarafta böyle bir şeye ihtiyaç olmadığı için o taraf daha kolay geçti.
Hamileliklerde tansiyon çıktı, şeker çıktı. Şeker tabii düştü ama tansiyon düşmemiş. Tansiyonu vücut almış, ben hissetmiyordum. Tansiyon hep 13, 14, 20'lere kadar çıktığı için en sonunda artık vücuttan yorulmuş gari, yaşlanmış. Bir de korona geçirdim. Korona da onu da etkileyince gari böbrek attı. Yani 16 sene sürdü. 17'den gün aldım. Aldığım gün gitti. <laughs> Evet.
Tekrardan başvuralım.
Tekrardan başvurduk. İşte nasıl yaparız, nasıl ederiz, yeniden nakil olma şansım var mı dedim. Onlar da dedi ki var dedi. İşte verici getir dedi. Bir sürü verici getirdim ama hiçbiri olmadı. Eşimi getirdim, o da olmadı. Olmayınca çapraza soktular. Çaprazda da işte karşı taraftakiler çıktı. Şans eseri öyle nakil oldum. Heyecanlandım. <laughs> Ondan sonra korkular başladı. Ameliyat korkusuydu bilmem ne derken. Ondan sonra bir baktım, gözümü açtım. Hiçbir şey yok. Hani hiçbir şey hissetmedim galiba, mutlu oldum. İyileştim, yeniden doğmuş gibi oldum. Öyle. Çok güzel yani duygu yani tekrar nakil olmak. Onlarla tekrar karşılaşmak. Öyle ilaçlarla tekrar işte nakil olduktan sonra ilaçları kullanmak. Öyle.
Hocam.
Çok iyi yardımcı oldu. Hani hiçbir şey etmedi yani. Gel dedi, geldim işte aradı, şey yaptı öyle. Hep sordu yani bulalım yardımcı olalım diye.
Çok uğraştık yani. Gecemizi gündüzümüzü kattık yani. Bayağı bir verici getirdik götürdük ama olmadı yani. En sonunda ben çapraza girmeyi kabul ettim. O yüzden yeniden eşime bir can vermiş oldum yani. Öyle yani.
Eşinizi
Sevmesek yani bu süreçte hastalıkta sağlıkta diye bir derler ya. Biz de her konuda yardımcı olmaya çalıştık yani eşimden dolayı. Hiçbir şey düşünmedim yani. Yeter ki çocuklarımın başında tekrar yeniden hayata tutunması için yardımcı oldum yani. Karşı tarafta da aynı şeyleri, duyguları yaşamışlar yani. Onlar da zorlu bir süreçten geçmişler. Onlar da tabii mutlu oldular yani bizle beraber.
Hakkında.
Tabii tabii bu süreçte kimisi bilmiyorum vazgeçebiliyordu, kimisi korkuları var tabii içinde. Ama ben Hiçbir zaman aklıma bir şey getirmedim yani. Şöyle kötü düşünce düşünmedim yani hiçbir zaman. Ameliyat sonrasında pek ağrı hissettik tabii ama hocalarımızdan teşekkür ederiz. Tekrardan ilgilendiler hastane olarak tabii. Yani çok fazla bir şey hissetmedim yani.
Fark etmem. Anneannesine diyormuş anne. Anne ne demiş, ne zaman iyileşecek annem demiş. Doktorlara söyle artık iyileştir de gönder, gönder demiş. Çok mutlu oldular ama tabii burada değillerdi. Buraya yeni geldiler işte. Onlar da çok mutlu. Şimdi salmıyorlar peşimizi. Biz de geleceğiz hastane diyorlar. Yok yok, çok şükür hepsi, hiçbiri silindi, hepsi gitti gari. Tansiyon, mansiyon diye bir şey kalmadı.
Teşekkür ederim.